Dünya diken üstünde. Ama Özgür Özel hedefinde yine Akın Gürlek. Neymiş Akın Gürlek'le ilgili son derdi? Akın Gürlek ne yapmış biliyor musun? AK Parti döneminde 2019'dan önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 879 aracı belediyenin elinde değildi. Bunlardan bir tanesi 34 NZ 2301 plakalı Opel bilmem ne. Akın Gürlek, Akın Bey 540 gün boyunca bu araca bindirme. OGS, HGS, benzin, bakım, yakıt hepsi bu İBB'den. Yani sonra diyor ki benim elimde belge var. Açıkla. Ne anladık biz bu işte?
Ya şimdi söylediği şey şu. Sana belediye araç tahsis etmiş diyor, değil mi?
Evet.
Belediye bir kime araç tahsis etmiş?
Bir başsavcı.
Savcı. Başsavcı araç tahsis etmiş.
Ya da o dönemde
Cumhuriyet Savcısı.
Akın Gürlek Cumhuriyet Savcısı değil, Ağır Ceza Reisi.
Ağır Ceza Reisi. Tamam.
Terör soruşturmalarına bakan Ağır Ceza Reisi.
Belediye bir şey tahsis etmiş. Araç tahsis etmiş ona.
Evet.
Peki. Yani belediye başkanının bir yetkisi var mı yok mu? Vardır herhalde böyle bir yetkisi. Bilmiyorum.
Abi ben anlatayım mı?
Peki. Şimdi ben de şimdi benim söyleyeceğim bir sağlam bir örnek var da.
Sen ver.
Şimdi hatırlıyor musun? Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediyede işe alımı.
Gökhan Günaydın.
<laughs>
<laughs> Getir bakalım arkadaşlar resimlere.
Hatırlamaz mısın abi? Buyur abi. Efendim.
Bu 34 DMT 669 plakalı araç kimin abi? Ben sorayım, sen cevap.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Kime tahsis edilmiş?
CHP'li bir milletvekiline tahsis.
Kim?
Gökhan Günaydın. Peki.
Gökhan Günaydın kim? Grup Başkan Vekili.
Grup başkanı ve milletvekili abi.
Evet.
Yani kamu görevlisi mi? Değil. Kamu görevlisi mi?
Ve
Değil. Kamu hizmeti mi yapıyor? Değil. Devlet memuru mu? Değil. Hiçbir şey değil bak. Hiçbir şey değil. Çakar makar yapıyor neyse. Daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu aynı araç. Gökhan Günaydın'ın asistanlığını yapan bir kadın var. Bir yıldan uzun süre terör suçundan hüküm giydi. Bizim savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesiyle ilgili çirkin yazılar yazdığı için hakkında soruşturma başlatılan, ceza alan bir kadın var.
aha.
Bu Gökhan Günaydın'ın danışmanı. Belediyeden maaşa bağlamışlar. Yani şu bahsettiğimiz araca savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesiyle ilgili çirkin tweetler atan, Adalet Sarayı'nda adalet böyle sağlanır diye yazılar yazan bir CHP'li militan var. Onu bindirdiler. Yani aracı CHP'li bir militana tahsis ettiniz ya. Şimdi kim kime hangi aracı tahsis etmiş? Hadi bakalım.